Hilal kebap farkı ile mercimek çorbası. Malzemelerimiz: sıvı yağ, bir adet rendelenmiş soğan, tereyağı ve birazcık un. İlk başta sıvı yağı koyuyoruz. Yağ biraz kızardıktan sonra rendelemiş olduğumuz soğanı koyuyoruz. Soğan pembeleşene kadar karıştırıyoruz. Soğanlarımız hazır. Sırada un var. Bir kaşık unumuzu koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Soğan ve unumuz bu şekilde sardıktan sonra son olarak tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve arkasından birazcık kemik suyu ilave ediyoruz. Şimdi de kaynamış olan ham mercimeğimizi alıp onun üzerine boşaltıyoruz. Birbirine karıştırdıktan sonra son olarak da unu, tuzumuzu koyuyoruz. Afiyet olsun.